İyi günler arkadaşlar. Bugün fırında dolma yapacağız. Kara lahana, soğan, kırmızı biber, karışık. Bahçemde yetiş, minik bahçemde yetiştirdiğim kara lahanalarımı topluyorum. Güzelce haşlıyorum suda. Yanına bir tane de soğanımı attım. Ortadan yarıya doğru kestim. İkisini birlikte haşlıyorum. Bu arada bir bardak pirincimiz, bir bardak, bir çay bardağı bulgurumuzu koyup güzelce süzgeçten geçirip yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kaseye boşaltıyoruz. Üzerine kıymamızı, ince ince doğradığımız soğanımızı, bir bardak sıvı yağımızı, bir kaşık salça, dört adet domates püremizi blenderdan geçirdim. Bir kaşık tuz, iki kaşık isotumuz var. Karışık dolma baharım var. Ondan iki kaşık koyuyorum. Ya da üç kaşık, isteğinize bağlı. Bir tatlı kaşığı reyhan, üç tatlı kaşığı kuru nane ve bunları güzelce karıştırıyoruz. İyicene özleştiriyoruz birbirine. Harcımız hazır. Bu arada süzdürdük lahanaları soğanımızın içine koyup bu şekilde tepsimize diziyoruz.
Kırmızı biberimizi de dolduralım. Lahanalarımızı sarmaya başlıyoruz. Kalın damarlarını temizliyorum. Küçükleri bütün halinde sarıyorum. Büyük lahanaları ortadan ikiye ayırıp damarlarını koparıyorum. Yerken ağza kötü geliyor. Tepsimize diziyoruz bu şekilde. Bir kaşık salçamızı kaseye alalım. Üzerine ılık suyumuzu dökelim.
Bir çay kaşığı tuz koyup güzelce karıştıralım. Tepsimizin, dolmalarımızın üzerine kalan yaprakları lahanaların üzerine güzelce örtelim. Yanma veya dağılma olmasın diye. Biraz da bastıralım. Tuzlu suyumuzu salçalı boşaltıyoruz. Üzerine çıkacak kadar su koyuyoruz ona. Ve fırında bir saate yakın pişiriyoruz. Servis yapıyoruz. Afiyet olsun.